Herkese merhabalar. İlave T V'ye hoş geldiniz. Bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Avrupa'da en ucuz benzin ve mazotu Türkiye kullanıyor sözünü soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave T V her yerde, İlave T V sizleri seviyor.
Doğru söylemiş.
En ucuzu biz mi kullanıyoruz?
En ucuzu biz kullanıyoruz.
Ne kadar abi benzin Türkiye'de?
Türkiye'de benzin yedi liradır. Çok olsa kaç para olacak?
Avrupa'da ne kadar?
Avrupa'da da iyi.
bir nokta otuz.
Ha işte.
En ucuzu bizde yedi, sekiz.
Sekiz, ha, çok ucuz.
Bizde en ucuzu.
En iyisi biziz değil mi?
Bak doğru, en ucuzu oymuş. Devam.
Çok teşekkürler. En ucuz benzini, mazotu Türkiye kullanıyormuş Cumhurbaşkanı dedi. Ne düşünüyor?
Hangi Cumhurbaşkanı?
Bizim Cumhurbaşkanı.
Türkiye'de Cumhurbaşkanı mı var?
Niye? Yok mu?
Yok.
Niye abi?
Yok arkadaş, öyle bir adam yok Türkiye'de. Yalan atıyor.
İnanmıyor musun?
İnanmıyorum.
İnanmıyor yani dediklerine.
İnanmıyorum.
Peki durumlar nasıl?
Durum diye bir şey yok ki. Memlekette durum yok. Durum durum. Niye? Herkes aç. Herkes işsiz, işsiz, aç.
Aç yok diyorlar. Aç yok diyorlar ülkede.
Kim diyor onu?
İşte öyle diyorlar. Aç yok diyorlar.
Tayyip mi diyor?
İşte herkes diyor.
Ya bırak şunu ya. O adam çevresini koruyor. Çevresinden başkasını yok. Öyle bir şey yok. Ben emekliyim, ben acıyım. Ben alayım üç bin lira para alayım ama gene acıyım.
Yetmiyor mu?
Yetmez. Hayatta yetmez. Sen pazarı görüyor musun? Kaç para pazar?
En az iki yüz üç yüz lirayla çıkarsın.
He? Ne üç yüz lirası ya?
Pazara girsen iki yüz üç yüz lirayla.
Tomata beş lira olmuş.
Şeftali yirmi lira.
Şeftali yirmi lira olmuş. Siz bilirsiniz arkadaşlar.
Etinizi, sütünüzü sağlıklı beslenebiliyor musunuz? Alabiliyor musunuz?
Et, et nerede? Bayram geldi, ben kurban kesemeyeceğim.
Millet et yemekten gut olacak diyorlar. Hastalık bulacak diyorlar. Biraz da tavuk yesin diyorlar.
Kim diyor onu?
Daha önce öyle dediler.
Öyle bir şey yok. Olam, olamaz, olamaz.
Tarım Bakanı dedi.
Öyle bir şey olamaz.
Çok et yiyormuşsunuz. Azaltacakmışsınız.
Biz yiyeceğiz.
He, yiyormuşsunuz.
O saraya karşıdır o. O sar sarayda o.
Sen vatandaş değil mi o?
Biz, biz, ben sarayla ilgim yok.
Vatandaş olarak.
Ben bu, bu AK Parti'ye on yedi sene oy verdim. Bundan sonra oy versem benim şu bileklerimi Allah'ım kessin benim. Kessin Allah, Allah kessin bileklerimi.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde verdim mi?
Vermem.
Geçen seçimde.
Verdim. Bu
Pişman mısın abi?
pişman mı ne ya?
Şimdi seçim olsa kime oy verirsin abi? Kimi düşünüyor?
Kime oy, kime oy vereceksin?
Kimi düşünüyor?
Oy vereceğim adam var mı? Tabii Kılıç, Kılıçdaroğlu.
Ona vereceğim diyor.
elli sene AK Parti'ye verdim. Şimdi Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Ne ona bir şey var mı şey?
Yok.
E sen nereye veriyorsun oy ver dedim bana bir şey diyecek olamam mı? Yok.
Yok.
Kılıçdaroğlu'na vereceksin.
Evet. Eyvallah.
Memleketin dürüst adamı.
Eyvallah abi.
Sigortanın, herkesin sigortası o adam.
Eyvallah.
Çok teşekkürler abi, sağ olasın.
Oldu. İyi günler. Kusura bakma, özür dilerim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Belki benim maaşımı da kesebilirler de.
Yok. Kesmezler ya. Niye kessinler?
He?
Niye kessinler?
Ne bileyim ben bilmiyorum işte.
Eyvallah. Sağ ol.
Böyle dediler. Ben on yedi sene bu insanlara oy verdim. Bundan sonra bir
Niye verdin abi?
çevremden, atamdan, ötemden gördüm diye verdim.
İyi dediler.
İyi dediler.
Kandırıldın mı sen de?
Herhalde. Bundan, bundan sonra bileklerim keserin oy verirsem AK Parti'ye.
Çok sağ ol abi.
Ben, benim diyeceğim bu. Kusura bakma, özür dilerim.
En ucuz benzini ve mazotu Türkiye kullanıyormuş. Ne düşünüyorsun?
Şu an düşünmüyorum. Düşünmüyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ne, ne için?
Benzin ve doğalgazı Avrupa'da en ucuz biz kullanıyormuşuz. Cumhurbaşkanı söyledi.
Valla Cumhurbaşkanı artık daha ne söyleyeceğini şaşırmış bence.
Neden?
E daha artık adama inanamıyoruz ki. Adamın bir söylediği öbürünü tutmuyor.
Maskeyi çıkar abi.
Hani adama biraz söylüyor ama hiç e, icraat yok.
İnanmıyorsunuz mu?
İnanmıyoruz.
Ucuz değil mi mazot, benzin?
Ay, tamam Avrupa'da ucuz ama burada pahalı.
İşte bizimki diyorum ucuzmuş. Avrupa'da en ucuzu biz kullanıyormuşuz.
Ya bizde nasıl ucuz? Bizde mazotun litresi yedi milyon olmuş.
Evet.
Nasıl ucuz olacak?
Ucuz diyor işte.
Şimdi bir adam tarla sürecek, yüz elli iki yüz litre mazot alacak. Ne kadar yapıyor yüz litre? yedi yüz milyon para yapıyor.
Evet.
Nasıl ucuz oluyor? Bence yalan söylüyor yani.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
İnanmıyoruz.
Tiyatro, tiyatro sahne hepsi abi.
Biz teşekkür ederiz.
Niye?
Hepsi tiyatro sahne. iki bin, hedef iki bin yirmi üç ya, milleti koparma peşindeler.
Ucuz değil mi?
Sadece budur yani.
Gaz çıkardık diyorlar. Neden hep böyle pahalı doğalgaz?
Hikaye doğalgaz faturalarından doğuda falan.
Doğalgaz.
Biz niye görmüyoruz abi? Bu doğalgaz nerede?
Hissetmiyor mu vatandaş?
Yok abi, nerede? Millet açlıktan ölüyor hepsine. Baksana kara olana boş yürüyüp geliyorlar hepsi. Millet hepsi açlıktan ölüyor yani.
Açlıktan ölüyor artık yani.
Aç kabadayılığı oynuyor millet hepsi.
Ne yapacağız? Şaşırdık. Cumhurbaşkanı bir türlü insanların sesini duymuyor. Yani duymuyor, sanki kulağını tıkamış gibi geliyor insanlara karşı.
Duyurmuyorlar mı? Duymuyor mu?
Yani bizim halkımız bu kadar e, şey çileyi hak etmiyor bence. Yani bu kadar insan onu destekledi. Buraya kadar getirdi. Ama bundan sonra da yere tekrardan aynı yere getirmesini de iyi bilir yani Türk halkı.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bilmiyorum. O demişse doğrudur.
Doğru mu? Ne kadar benzin biliyorsunuz mu?
<laughs> Benzini bilmiyorum. Mazot.
yedi buçuk lira falan. yedi lirada mazot.
Evet.
Avrupa'da ne kadar?
Bilmiyorum ki, gitmedim Avrupa'ya.
bir yirmi, bir otuz.
Bedava Avrupa'ya gidelim.
İşte ama en ucuzu biz kullanıyormuşuz. Öyle dedi.
Siyasette yalan olmadan olmaz.
Yalan mı abi?
Bence değil.
Bence değil.
Doğru mu söylüyor Cumhurbaşkanı?
E, o söylüyorsa doğrudur yani. Başka çaresi var mı? <laughs>
Yalan desek başımız derde mi girer?
Hiç işim olmaz. Ne derde girecek? Yalancı yalancıdır. Ama ben düşünmüyorum yani ne onu ne diğerini yalan söylediğini. Bana sorarsan hepsi haklı.
Hepsi doğru söylüyor.
Haksız kim biliyor musun?
Kim?
Ha bu mikrofonu tutan.
Vallahi.
Bir de ben konuşan. Tabii biz.
Nasrettin Hoca gibi yine biziz yani.
Vatandaş. Vatandaş haksız kardeşim. Etrafına bir bak, yok yok. Herkes de her yerde.
Evet.
E, açtan da ölüyoruz.
Tabii çıkar cep telefonu desem on milyarlık telefon çıkartırsınlar.
Aynen ha burada. En dandiği ben de beş kağıt.
Aynen.
Bir daha bu uşak da nerede bizim yeğen?
Aynen.
Mustafa. Yani öyle bu iş.
Aynen.
Yok ama her şey var.
beş milyarlık telefon var ceplerinde.
Lan ne beş milyarı?
on milyar.
Araba parasına telefon var be.
Yani.
Ayıp ediyorsun.
İşte mesela adam aç kaldı diyelim. İşsiz. Cep telefonu sattı beş bin liraya, on bin liraya. Kaç ay geçinir onunla?
Bu memlekette aç kaldım diyen adam yalan söyler.
Bence de öyle.
Ben İstanbul'dan geliyorum. Bak ben burada, burada Antalya'ya ilk defa.
Nerelisin abi sen?
Aslen Trabzonluyum.
Evet.
Şimdi yalan.
Doğru.
Yalan, ağzımı bozmayayım. Herhalde yayını, yayınlayacaksınız.
Yo, yayınlarız.
Ha, şimdi bozmayayım, gereği yok. Yalan. Kimse aç kalmaz.
Tabii.
Adam şurada geç, şimdi onda birisiyle konuşuyoruz. Bana diyor kurban farz değil. E, kaç para maaş alıyorsun? sekiz bin lira. Bir de vatandaşın birisi.
Kim alıyormuş onu? Hı hı.
Herkesin maaşı aynı değil. üç bin lira alan da var, on üç bin lira alan da var yani.
Yani.
E öyle abi, ona göre yapacak bir şey yok.
Aynen.
Herkes birden zengin olup aya çıkacak hali de yok.
Tabii ki de.
Ben bak bu yaşa gelmişim hala çalışıyorum.
Niye çalışıyorsun abi? Emekli?
He? Yok.
Yaşa mı takıldın?
Emeklilik nedir la? Ne emekliliği? Emekli olup nedir yani? Emeklilik nedir? Bu, bu da çok önemli bir konu. Mesela bunların üstünde durun. Siz mikrofoncular mesela emeklilik nedir?
Evet.
Hak mıdır değil midir? Alanlar kimin hakkını alıyor, kimin hakkını yiyor, nerede yiyor?
kırk yıl çalışmış, primini doldurmuş, devlete hizmet etmiş adam.
Evet, devlete değil, kendine hizmet etmiş.
Tamam, maaşını almış tabii canım.
Devlet seni sabahtan kaldırıp bir şey yollamadı, git çalış diye. Kalkma da ben seni göreyim. Akşam uşaklar ne yiyecek? Değil mi?
İşi kim yapacak? Devletin işini kim yapacak?
E biz yapacağız.
Robot mu çalıştıracak?
Biz yapacağız. Biz yapacağız işte.
E hakkını alıyor canım adam.
E, tamam canım, o, o ayrı. O, o, onu o kadar söylemiyorum. Şimdi adamın var, kaltrilyonluk adam gitmiş devletten iki bin lira, üç bin lira maaş alıyor. Böyle şeyler.
Ya hak değil mi emeklilik sence abi?
Bu bana göre değil. Hak olanlar var yalnız bak.
Emekli olmasın.
Devlet erkanında ki kişiler başka iş yapamazlar. Doğru mu?
E, yedi yerden maaş alan var.
İşte onları araştıralım abicim. Araştır gel beni bul. Bak onları ben ne yaparım o zaman. <laughs> Sıkıntı yok.
İşte Fahrettin var mesela.
Hangi Fahrettin?
Altun. Mesela eşi de huzur hakkı alıyormuş Türk Hava Yolları'ndan. O da bağış yapıyormuş.
Baba yetim yetim alan bakanlar bile var. Ayıp, yetim aile alan var.
Huzur hakkı alıyorlar aynen.
He, yani kimin hakkını alıyor? İşte, işte garip kurabanın hakkını alıyor. O kadar basit.
Alsın abi, helal olsun onlara.
Olmasın. Sen helal etsen de olmuyor.
Olsun olsun abi, müstahak.
Şimdi bak.
Müstahak müstahak.
Şimdi burada amme diye bir şey var.
Orada da Allah diye bir şey var. Sen helal etsen de o ne kadar helal olacağını o bilir. Sen ben bilmeyiz.
Abi Allah Allah diyenleri görüyoruz zaten.
Onlar da ha.
Onlar alıyor zaten yedi maaşı.
O burada, burada, burada dilimiz çok kolay dönüyor. Bizim ıslak yerde çok şahane konuşuyoruz. Allah diyen de var, yallah diyen de var. Var kardeşim var. Daha neleri var. Yok diyen de var.
Evet.
Şuradan gelip burada duran da var. Nereden gelirsen gel, merkez burada. Bak mikrofon konuşuyor.
Allah korkusu olanlar yapar mı bu işi?
Allah korkusu olan yapmaz. Ben korktum demekle de Allah'tan korkulmaz.
Aynen.
Değil mi? Bu nedir? Bu nevi manevi bir yasadır yani.
Evet.
Ya biz yazı, yazılı cumhuriyet yasalarından korkmayarız.
Vicdan.
Allah'ın yasalarından kim korkacak? Var mı? Baksana etrafına.
Evet.
Var, korkan da var, korkmayan da var yani.
Eyvallah.
Ama az.
Eyvallah.
Onun gibi bir şey kardeşim benim.
Çok sağ ol abi.
Sen sağ ol.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ben demedim. Siz ne düşünüyorsunuz?
En ucuz doğa ne?
En ucuz benzini mazotu.
En ucuz benzin mazotu eee, bildiğim kadarıyla Türkmenistan, Irak vesaire falan kullanıyor. Türkiye değil yani kesinlikle. Ki eee, ben yarın sabah tekrardan şeye geçeceğim. Fransa'ya geçeceğim.
Ne kadar e, benzinin litresi orada?
E, Bir kız arkadaşım var Almanya'da. Eee, on iki mu on üç euro falan litresi.
Litresi.
Evet aynen.
Euro mu?
Aynen euro bazında zaten. Yani e, tabii ki yani e, on üç euro ne kadar yapıyor litresi?
T L değil, euro. on üç euro değildir o. bir nokta yirmidir.
Ha e, aynen. Özür diliyorum.
bir nokta otuzdur ya da.
<laughs> Kesinlikle özür diliyorum.
on üç euro olsa orada isyan çıkar.
Kesinlikle kesinlikle. Yani bir nokta üç. Yani burada sekiz lira. En son sekiz lira gördüm süper benzini. Orada on üç lira. Yani on üç T L T L on üç T L.
on üç lira değil, bir nokta otuz. T L olarak baz almıyoruz.
Şey bazında tamam.
Para birimi olarak alıyoruz. Para birimi olarak yani.
seksen sent diyelim, orası bir nokta üç diyelim.
Yok öyle değil. Yani burada e, iki bin euro siz alıyorsunuz, iki bin T L ben alıyorum. Paralarımızın birimi aynı. Ben sekiz liraya alıyorum. Siz bir liraya alıyorsunuz. bir otuz alıyorsunuz.
Yani eee, onu baz aldığınız zaman
Onu da baz alırsak maaşı da baz almamız lazım orada. Onu da sekizle çarpmamız lazım.
ya orada sadece kiralar yüksek. Başka da hiçbir şey yok. Burada her şey yüksek. Kirası, suyu, her, her şey yüksek yani her şey yüksek.
Faturası.
Yani bir en basitinden bir eve doğalgaz e, yedi yüz elli T L falan geliyor. En basitinden. Başka ne diyeyim? Elektrik zaten en son zamları gördük, suyun zamlarını gördük vesaire falan. Yani inanılmaz yüksek Türkiye için.
Eyvallah.
Ee, ama bundan dolayı e, bana göre bir şeylerin değişmesi gerekiyor.
Bir kan değişimi lazım mı?
iki bin, iki bin yirmi üç bana göre bir değişiklik zamanı.
Verdiniz mi AK Parti'ye oy?
Ee, yani siyaset şey yapmayayım, girmeyeyim de yani bir şeylerin değişmesi gerekiyor iki bin yirmi üçte.
Çok teşekkürler.
Yani bu anlaşılmıştır yani bununla alakalı.
Çok sağ olun.
<laughs> Rica ederim.